Büyük aşk, büyük ihanet, kalbin kırıldığı yerde aşk biter mi? Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere büyük bir aşk, büyük bir ihanet ve unutulmaz bir hikaye sunuyorum. Bu videoyu sonuna kadar izlemek isteyeceksiniz, çünkü böyle bir hikayeye şahit olmamış olabilirsiniz. Aşk ve ihanetinin bir arada olduğu bu öyküde, her şeyin mümkün olduğunu göreceksiniz. Düşünün. Birini tüm kalbinizle seviyorsunuz. Hayatınızın merkezine onu koymuşsunuz. Onun gülüşü sizin mutluluğunuz, onun varlığı sizin nefesiniz. Ama bir gün, hiç beklemediğiniz bir anda, her şey paramparça oluyor. O, siz bile farkına varmadan yavaş yavaş sizden uzaklaşmış. Size baktığında gözlerindeki o ışık kaybolmuş. Bir yabancıya dönüşmüş. Ve siz, her şeyi anlamaya çalışırken gerçek karşınızda duruyor, ihanet. Bu hikaye, sadece bir aşk öyküsü değil. Bu, kalbin kırıldığında insan ruhunun nasıl bir karanlığa sürüklenebileceğinin hikayesi. Sadakatin, bağlılığın ve en sonunda adaletin sınandığı bir serüven. Bu serinin her anında, sizleri derinden etkileyecek büyük bir dönüşüm var. Adım adım bir sevginin nasıl kör noktaya sürüklendiğini, ihanetinin ruhu nasıl parçaladığını ve adaletin en beklenmedik anlarda nasıl geldiğini göreceksiniz. Bu videoyu izlerken kendinizi kahramanlarımızın yerine koyacaksınız. Ben olsaydım ne yapardım diye sormadan edemeyeceksiniz. Çünkü bu hikaye sadece onların değil, belki de hepimizin hikayesi, bir gün her şey değişir. Hayat bazen beklenmedik dönemeçlerle doludur. Bir sabah uyandığınızda her şeyin aynı olduğunu düşünürsünüz. Ancak kader sizden habersiz yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyordur. Kahramanımız Elif de tam olarak böyle bir sabaha uyandı. Elif, hayatının en mutlu dönemlerinden birini yaşıyordu. Sevdiği adamla, Cem ile, evliliğe adım atmış, gözlerinde sonsuz bir aşkın parıltısıyla gülebiliyordu. Ancak mutlu görünen her hikayenin ardında gizlenmiş gölgeler vardır. Elif, bu gölgeleri fark edememişti. Ta ki o gün gelene kadar. O sabah Cem her zamanki gibi evden çıkarken Elif'in alnına hızlı bir öpücük kondurdu ve bu gece biraz geç kalabilirim, şirkette toplantı var, dedi. Elif ise gülümseyerek tamam, canım, diye cevap verdi. Ancak içinde aniden bir huzursuzluk belirdi. Nedenini bilmiyordu ama bir şeyler ters gidiyordu. Cem'in telefonu son zamanlarda sık sık titriyordu, ancak her seferinde ekrana bir bakıp geri bırakıyordu.
Geç saatlere kadar işte kaldığını söylüyordu, ancak eve geldiğinde gözleri yorgun ama mutlu değildi. Bir şeylerin değiştiğini sezen Elif, bu kuşkularından kurtulmak istiyordu ama kalbi ona sessizce bağırıyordu, bir şeyler yanlış gidiyor. O gece Cem yine eve geç geldi. Telefonunu hemen kenara koydu ve banyoya gitti. Elif telefonuna fark ettirmeden bir göz attı. Ekran kararmadan önce gördüğü mesaj, içinde bir fırtına koparmaya yetti. Bu gece muhteşemdi, yine buluşalım. Elif'in dünyası bir anda yıkılmıştı. Gözleri doldu, nefesi kesildi. Gerçekler acıydı ama artık onlarla yüzleşmesi gerekiyordu. Elif'in kalbine saplanan ihanetinin hançeri, onun dünyasını altüst etmeye yetmişti. Cem'in telefonunda gördüğü mesajdan sonra içindeki şüpheler yerini kesin bir gerçeğe bırakmıştı. Ancak ne yapacağını bilmiyordu. Cem'i hemen karşısına alıp hesap sormak mı, yoksa biraz daha bekleyip gerçekleri daha da net mi anlamak? Gece boyunca gözüne uyku girmedi. Kalbi, beyninin söylediklerini kabul etmiyordu. Belki bir açıklaması vardır, diye düşünmeye çalışsa da, içindeki sesi susturamıyordu. Ertesi sabah Cem her zamanki gibi gülümseyerek, "Günaydın, hayatım," dedi. Elif zoraki bir gülümsemeyle karşılık verdi ama içinde fırtınalar kopuyordu. Elif, Cem'in hareketlerini yakından izlemeye başladı. Son dönemlerde dışarı çıktığı saatleri, telefona bakışlarını, aniden değişen ruh hallerini bir dedektif gibi takip ediyordu. Ama en büyük sorusu hala cevapsızdı. Cem onu kiminle aldatıyordu? Bir öğleden sonra, Cem, bir toplantım var, akşamı buluşabiliriz belki diyerek evden çıktı. Elif, bir an bile düşünmeden bir taksiye atladı ve Cem'i takip etmeye karar verdi. Kalbi yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. Cem, şehir merkezindeki bir kafeye girdi. Elif nefesini tutarak birkaç dakika bekledi, sonra kafenin karşısındaki bir bankta oturdu. Biraz sonra Cem'in karşısına oturan kadını gördü. Elif'in gözleri fal taşı gibi açıldı. O kadın, Cem'in iş yeri arkadaşı olarak tanıttığı Aylin'di. Elif, Aylin ile daha önce birkaç kez tanışmıştı ama Cem'in onunla böyle baş başa vakit geçirdiğini bilmiyordu. Cem, Aylin'in elini nazikçe tuttu ve gözlerinin içine baktı. O an Elif'in kalbinde bir şeyler kırıldı. Bu sahne, gördüğü mesajdan daha fazlasıydı. Gözyaşları yanaklarından süzülürken Elif bir karar verdi. Artık kılıcın iki ucu vardı. Ya Cem ile yüzleşecek ya da bu ihaneti kendi içinde sessizce kabullenecekti. Elif, Cem ve Aylin'in o kafede buluşmasını izledikten sonra, içinde fırtınalar kopmaya devam ediyordu.
Ama Cem'i hemen yüzleştirmenin doğru olmadığını düşündü. Daha fazla kanıta ihtiyacı vardı. Gördüklerini kendi zihninde yalanlamaya çalışsa da, kalbi her şeyi biliyordu, Cem ona ihanet ediyordu. Ertesi gün, Elif Cem'in hareketlerini daha yakından takip etmeye başladı. Telefonunu fark ettirmeden kurcalama fırsatı kolluyordu. Cem'in duş aldığı bir akşam, Elif telefonun kilidini çözmeyi başardı. Mesaj kutusunu açtığında gördüğü şey onu çileden çıkardı. Aylin ve Cem arasında haftalardır süren mesajlaşma vardı. Seni görmeyi çok özledim, bugün harikaydı, Elif hiçbir şey fark etmiyor, merak etme gibi mesajlar okudukça Elif'in tüm bedeni titredi. Bu bir yanlışlık değildi. Bir anlık hata değildi. Bu haftalardır S R S U sıfır sıfır fren bilinçli bir ihanetti. Elif, öfkesiyle ne yapacağını bilemiyordu. Cem banyodan çıktığında Elif hemen telefonunu yerine koydu, derin bir nefes alarak rol yapmaya devam etti. Ama artık planı belliydi. Bu ihanetinin hesabı sorulacaktı. Ama nasıl? Elif, Cem'in şirkette çalıştığı saatlerde Aylin'i görüşmek için takibe aldı. Aylin'in hangi kafelerde oturduğunu, hangi restoranlara gittiğini kaydediyordu. Artık savaş öncesi istihbarat topluyordu. Doğrudan Cem'i yüzleştirmek yerine, ona en büyük darbeyi vurabileceği anı bekliyordu. Günler geçtikçe Elif'in içindeki öfke büyüyordu. Bir yanda sevdiği adamı kaybetmek istemiyordu, diğer yanda ise ona asla aynı gözle bakamayacağını biliyordu. En sonunda, Cem'e hayatı boyunca unutamayacağı bir ders vermeye karar verdi. Elif, Cem'e en büyük darbeyi vurmak için doğru anı bekliyordu. Artık her şeyi planlamıştı. Olan biteni Cem'in suratına vurmadan önce, son bir hamle yapmaya karar verdi. Aylin'i yüz yüze görüşmek için bir buluşma ayarladı. Aylin'e anonim bir mesaj göndererek onu bir kafeye çağırdı. Mesajında Cem'le ilgili bilmesi gereken çok önemli bir gerçek olduğunu yazmıştı. Aylin, merakına yenik düşerek buluşma yerine geldi. Elif, gözlerini ondan ayırmadan oturduğu yerden izledi. Sonra derin bir nefes alarak yanına gidip sessizce karşısına oturdu. Aylin onu görünce şaşkınlaştı. Elif, seninle ne konuşacağımızı bilmiyorum ama buraya neden çağırdığına merak ediyorum, dedi gergin bir sesle. Elif, sakince bir zarf çıkardı ve Aylin'in önüne koydu. Bunu aç ve gör, dedi. Aylin, elleri titreyerek zarfı açtı ve içinden Cem'in kendisine gönderdiği mesajların dökümünü çıkardı. Ancak, belgeler arasında Cem'in başka bir kadına daha yazdığı mesajlar da vardı.
Aylin'in yüzü soldu. Bu ne demek oluyor? Cem, başka biriyle daha mı birlikteydi, diye kekeledi. Elif, soğukkanlılığını koruyarak, benimle birlikteyken seni aldattığı gibi, seni de başka birisiyle aldatmış. Cem yalancının teki ve biz onun oyununa geldik, dedi. Aylin'in gözleri doldu. Bir süre sessizlik oldu. Sonra derin bir nefes alarak, ne yapacağız, diye sordu. Elif, planının ikinci aşamasına geçmenin zamanının geldiğini hissetti. Ona hak ettiği şeyi yapacağız, dedi kararlı bir sesle. Bizi kandırdığı gibi, biz de ona unutamayacağı bir ders vereceğiz. Planının detayları zihninde netleşmişti. Cem'i yüzleştirmenin, onu gerçeklerle vurmanın tam zamanıydı. Ama bunu öyle bir şekilde yapacaktı ki, Cem asla unutamayacaktı. Elif ve Aylin, Cem'e ders vermek için kusursuz bir plan hazırlamışlardı. Cem'in asla unutamayacağı bu yüzleşme, en çarpıcı anlarıyla yaklaşıyordu. Elif, Cem'i özel bir akşam yemeğine çağırdı. Ona büyük bir sürpriz hazırladığını söyledi ve heyecanlı görünmeye çalıştı. Cem, her şeyden habersiz, o gece en şık halini alarak Elif'in belirlediği mekana gitti. Mekana geldiğinde, gözleri masada bekleyen Elif'i buldu. Masaya oturduğunda, Elif sakin ama soğuk bir sesle, bu gece unutamayacağım bir gece olacak, dedi. Cem, ne demek istediğini anlamadan ortamdaki gerilimi fark etti. Tam o anda Aylin mekana girdi. Cem'in gözleri büyüdü, nefesi kesildi. Bu da ne demek oluyor, diye kekeledi. Ama Aylin ve Elif sessizce gülümseyerek birbirlerine baktılar. Elif, çantasından bir dosya çıkardı ve masaya bırakırken, bizi kandırdığın yetmezmiş gibi başka bir kadını da oyuna dahil ettiğini sanıyorsun. Ama oyun bitti, Cem, dedi. Cem, dosyayı açtığında gözleri büyüdü. Elif ve Aylin'in topladığı bütün kanıtların karşısında kala kaldı. Mesajlaşmalardan, fotoğraflara kadar her şey masadaydı. Aylin, Cem'e yaklaşarak, senin gibi bir yalancının hayatımızda olmasına izin vermeyeceğiz. Artık ikimizi de kaybettin, dedi. Cem, önce kendini savunmaya çalıştı ama sözleri boğazında düğümlendi. Elif ve Aylin'in gözlerindeki kararlılık ona kaçacak bir yol bırakmamıştı. Elif, artık bitti. Geri dönüşü yok, diyerek masadan kalktı. Aylin de ona katıldı ve Cem'i, yaptıklarının ağırlığı altında ezilmeye terk ettiler. Cem, hayatında ilk kez gerçekten kaybetmenin ne demek olduğunu hissetti. Ama artık çok geçti. Elif ve Aylin, Cem'i ardında bırakarak mekandan ayrıldıktan sonra derin bir nefes aldılar.
Her ikisi de kalplerindeki ağırlıktan kurtulmuş, nihayet gerçekleri kabullenmişti. Ama hikaye burada bitmeyecekti. Cem sadece bir ihanetin bedelini ödemeyecek, aynı zamanda yaptıklarının sonucunu da en acı şekilde hissedecekti. Elif, Cem'in çalıştığı şirketteki karanlık işlerini de biliyordu. O sadece bir yalancı ve aldatmış bir adam değil, aynı zamanda güvenilir olmayan bir iş adamıydı. Aylin ile birlikte topladıkları mesajlar ve Cem'in işteki yolsuzluklarına dair bilgilerle doğrudan Cem'in şirket yönetimine bir dosya gönderdi. Cem'in yasa dışı işlere karıştığı ortaya çıktığında, şirkette büyük bir kriz baş gösterdi. Günler geçtikçe Cem'in hayatı daha da karışıyordu. Aldatma nedeniyle özel hayatı darmadağın olmuş, artık kimse ona güvenmiyordu. Şirketteki yolsuzluklar ortaya çıkınca, işteki itibarı da sarsılmıştı. Çok geçmeden Cem, şirketten kovuldu. Maddi olarak büyük bir darbeye uğradı ve herkes tarafından dışlandı. Elif ve Aylin, hayatlarını yeniden kurmak için büyük bir adım attı. Geçmişlerini arkalarında bırakıp, geleceğe umutla bakmaya başladılar. Elif, uzun zamandır ertelediği hayallerini gerçekleştirmek için yeni bir iş kurdu. Aylin ise yeni bir şehire taşınarak hayatında tertemiz bir sayfa açtı. Cem, her şeyi kaybetmiş ve yalnızlığa mahkum olmuştu. Artık kimse ona inanıyor, kimse ona değer veriyordu. Aldattığı kadınlar, kandırdığı insanlar ona adaletin ne demek olduğunu göstermişti. Sonunda Elif ve Aylin kazanmıştı. Onlar, Cem'in ihanetini karşılıksız bırakmamış, adaletin yerini bulmasını sağlamıştı. Ve en önemlisi, kendilerini yeniden bulmuş, hayatlarının kontrolünü tekrar ele almıştılar. Bu etkileyici hikayeyi beğendiyseniz, daha fazlası için kanalımıza abone olun ve videoyu beğenerek bize destek verin. Aldatma, ihanet ve adaletin kazanmasıyla ilgili daha çarpıcı hikayeler kaçırmak istemiyorsanız, bildirimleri açmayı unutmayın. Düşüncelerinizi bizimle yorumlarda paylaşın. Sizce Cem bu sonu hak etti mi? Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.